Aura temizleme. Öncelikle rahat çalışabileceğiniz bir yer bulun. Pozisyonunuzu belirledikten sonra birkaç derin fakat yavaş nefes alın. Yavaş yavaş nefes alın ve oksijenin vücudunuza girdiğini hissedin. Bir balonu şişirirmiş gibi göğsünüzü ve karnınızı iyice havayla dolana kadar nefes alın. Almış olduğunuz nefesi tutabildiğiniz kadar vücudunuzda tutun. Ve sonra daha önce nefesinizi nasıl aldıysanız o hızda, yani dudaklarınızın arasından bir mumu söndürüyormuş gibi dışarı verin. Yeniden nefes almadan önce ciğerlerinizdeki havayı iyice boşaltın. Bu şekilde üç kez nefes aldıktan sonra gerginliğiniz gidecek ve çok rahatlayacaksınız. Şimdi ise aynı şekilde fakat normal hızda birkaç nefes daha alın. Kendinizi artık rahat ve hazır hissettikten sonra başınızın üstünde altın renginde bir ışık topu imgeleyin. Bu sizi ilahi katlara olan bağlantınızı temsil eden kutsal bir ışık olacaktır. İsterseniz bu enerji deyin, isterseniz nur deyin. Hepsi uygundur. Bu ışık başınızın üstünde genişlemeye ve aşağı doğru akmaya başlayacak. Akmasına izin verin ve kendinizi emniyette ve huzur dolu hissederek daha derin bir şekilde gevşeyin. Işık taç çakranıza inerken derin bir nefes alın. Bu nefesi alırken zihninizden ışığın beni iyileştirmesine, temizlemesine ve dengelemesine izin veriyorum diye söyleyin. Işığın beni iyileştirmesine, temizlemesine ve dengelemesine izin veriyorum. Nefesi yine aynı şekilde ağzınızdan veriyorken benim için iyi olmayan her şeyi serbest bırakıyorum. Benim için iyi olmayan her şeyi serbest bırakıyorum. Gevşeyin ve hazır olduğunuzda ışığın üçüncü göze, yani iki kaşınızın ortasına doğru ilerlemesine izin verin. Sonra nefes alırken ve verirken yukarıdaki cümleleri tekrar edin. Işığın beni iyileştirmesine, temizlemesine ve dengelemesine izin veriyorum. Benim için iyi olmayan her şeyi serbest bırakıyorum.
Gevşeyin ve hazır olduğunuzda ışığın boğaz çakrasına doğru ilerlemesine izin verin. Sonra ışığın beni iyileştirmesine, temizlemesine ve dengelemesine izin veriyorum diyerek nefes alın. Benim için iyi olmayan her şeyi serbest bırakıyorum diyerek nefesinizi verin. Aynı şekilde bu ışığın kalp çakrasına, yani kaburga kemiklerimizin birleştiği o yumuşak noktaya doğru ilerlemesine izin verin. Nefes alırken yine ışığın beni iyileştirmesine, temizlemesine ve dengelemesine izin veriyorum deyin. Ve nefesinizi verirken benim için iyi olmayan her şeyi serbest bırakıyorum diye tekrar edin. Kalp çakrasından sonra ışığın solar plexus, yani göbek deliğinin yaklaşık iki parmak üzerine doğru ilerlemesine izin verin. Ve sonra nefes alırken ışığın beni iyileştirmesine, temizlemesine ve dengelemesine izin veriyorum deyin. Ve nefesinizi verirken benim için iyi olmayan her şeyi serbest bırakıyorum diye tekrar edin. Gevşeyin ve hazır olduğunuzda ışığın bu sefer sakral çakraya, yani göbek deliğinin yaklaşık iki parmak altına doğru ilerlemesine izin verin. Ve nefes alın. Ardından ışığın beni iyileştirmesine, temizlemesine ve dengelemesine izin veriyorum diye söyleyin. Ve nefesinizi verirken benim için iyi olmayan her şeyi serbest bırakıyorum diye söyleyin. Gevşeyin ve hazır olduğunuzda ışığın kök çakraya, yani iki bacağımızın ortasına doğru ilerlemesine izin verin. Ve sonra nefes alın. Nefes alırken ışığın beni iyileştirmesine, temizlemesine ve dengelemesine izin veriyorum deyin. Nefesinizi verirken benim için iyi olmayan her şeyi serbest bırakıyorum deyin. Bu işlemlere yavaş yavaş devam edin ve ayak tabanlarına gelinceye kadar ışığın akmasına izin verin. Işık ayakların altına ulaştığında yeryüzünden yavaşça yükselip ayaklarınızın tabanlarına gelen bir enerji topu imgeleyin.
Bu enerji topunun sizde temizlenmesi gereken zararlı enerjileri sizden uzaklaştırmasına izin verin. Gevşemeye devam ettikçe şükranlığınızı ifade eden sözler söyleyin. Yaradan'dan size bütün sizde mevcut olan bolluklar için şükredin. Sağlığınıza, başarılarınıza, sahip olduğunuz her şeye, güce, sevgiye, bolluk ve berekete, huzura, dinginliğe ve tüm güzelliklere şükredin. Şu unutmamalıdır ki siz bu temizlemeyi ve dengelemeyi yapabilmek için herhangi bir yeteneğe veya eğitime ihtiyacınız yoktur. Yapmanız gereken sadece olması için izin vermektir.